Merhaba arkadaşlar. Size bugün çok güzel müjdeli haberlerim var. Biliyorsunuz ki yakın bir zaman öncesinde benim oğlumla birlikte yaşadığım evimizi yaktılar. Şu anda da oradayım zaten. Ah, şöyle göstereyim size. Halen daha hiçbir şey yapamadım. Herhangi bir toparlamasını yapamadık evimizin bulunduğu yerin. Fakat yasal bir süreç başlaması için gerekli resmi müracaatları yapmıştım yılbaşından öncesinde. Dün mesaj geldi, bugün heyet çıkacakmış. İnceleme heyeti gelecek. Umarım her şey güzel olacak, bilmiyorum. Bu kadar aksilik, bu kadar sorunlardan sonra İnşallah kader bize de gülecek diyorum artık. Ve bilmiyorum ya, artık bir şeylerin gerçekten yolunda gideceğine inanmak istiyorum. Bekliyorum şu an heyecanla, stresle heyetin gelmesini bekliyorum. Ee, randevu saatine çok az kaldı. Gelmek üzereler aslında. Lütfen siz de benim için dua edin ki gerçi siz bu videoyu izlediğiniz zaman muhtemelen heyet sonucunu almış olacağım ben. Ama lütfen, lütfen artık her şey güzel olsun, çok güzel şeyler olsun diye dua ediyorum. Ama inanıyorum ki iki bin yirmi iki benim yılım olacak. Hep çift sayılar bana uğurlu gelmiştir çünkü hayatım boyunca. Ve iki bin yirmi ikinin de o yüzden bana uğurlu geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bana şans dileyin. Görüşmek üzere. Bay bay.